Eğer şu an bir şey yiyorsan elendin. Eğer senden bahsedersem elenirsin. Hadi başlayalım. Eğer üzerinde siyah renkli bir kıyafet varsa elendin. Yoksa devam edebilirsin. Elendiğinde oyuna geri dönmek için beğen butonuna bas. Eğer şu anda telefonun şarjdaysa sen de elendin. Şimdi de hızlıca yorumlara en sevdiğin hayvanı yaz, doğru bilirsem elenirsin. Köpek yazdığını biliyordum. Köpek yazanlar da elendi. Oyuna devam etmek istiyorsan abone ol butonuna bas ve oynamaya devam et. Gelelim diğer soruya. Eğer son bir dakika içinde hapşurduysan sen de elendin. Şimdi de paylaş ve arkadaş listendeki üçüncü kişiye bak. Eğer o kişi en yakın arkadaşınsa elendin. Şimdi de ismi E harfiyle başlayanları dışarı alalım. Buraya kadar gelip hala like atmadıysan sen de elendin kanka. Son görev, kendi ismini yorumlara gözlerin kapalı yazamıyorsan sen de elendin.